Spor bülteniyle karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor deplasman performansına güveniyor. Mor Beyazlılar Elazığspor deplasmanında galibiyetten başka bir şey düşünmüyor.
52 Orduspor deplasman performansına güveniyor. Mor Beyazlılar Elazığspor deplasmanına galibiyet için gidecek. Bu sezon dış sahada 19 puan toplayan temsilcimiz deplasmandaki serisini sürdürmeyi planlıyor. Mor Beyazlılar bu sezon deplasmanda oynadığı 11 maçta 5 galibiyet, 4 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Dış sahadaki 11 maçta 16 kez fileleri havalandıran temsilcimiz kalesinde 11 gole engel olamadı. 52 Orduspor Elazığspor deplasmanında galip gelerek 2 maçlık yenilgi serisine son vermek istiyor. Mor Beyazlılar 3. Lig 1. grupta 41 puanla averajla 3. sırada yer alıyor.
Orduspor 1967 oyuncusu Metin Sevinç 23 Elazığ Futbol Kulübü maçını taraftarın desteğiyle kazanacaklarını ifade etti.
Öncelikle çok zor bir deplasmandan 3 puan almasını bildik. Gerçekten zorlu geçti. Rakibimiz de 1-0 öne geçti. Ardından 2-1 kazanmasını bildik. Yavaş yavaş rakibimizi analiz ediyoruz. Ona göre çalışmalarımız devam edecek. Tabii ki yine 3 puan istiyoruz şampiyonluk yolunda. Ordu halkını da maça bekliyoruz. Taraftarlarımız gelsin, bizi desteklesin. Bizi bu yolda yalnız bırakmasınlar. Her zaman desteğini sürdürsünler. Evet, içeride gerçekten çok iyi bir grafiğimiz var. Bunda tabii taraftarlarımızın da katkısı çok yüksek. Yani ne kadar çok taraftar gelirse biz o kadar arkamızdaki gücü hissediyoruz. Az önce söylediğim gibi gelsinler, bizi desteklesinler. Biz yine içeriden 3 puanla ayrılmasını bileceğiz Allah'ın izniyle. Evet, Alanya Kestel'le Karaman berabere kaldı bu hafta. Iğdır kazandı. Bizden bir maç fazlası var Alanya Kestel'le Karaman'ın. Ama çok az bir puan farkı var yani. Şu an 4 takım içinde dönüyor şampiyonluk yarışı. Yani herkesin payı eşit. %25, %25 4 takımında. Yani biz kendimize inanıyoruz, güveniyoruz. Hani zaten hocamız da her seferinde söylüyor. Bu yola şampiyon olmak için çıktık. İnşallah sonunda şampiyonluk olur.
Fatsa Belediyespor Niğde Anadolu Futbol Kulübü maçını kazanarak üst üste ikinci galibiyeti evinde almayı planlıyor.
Fatsa Belediyespor 3. Lig 3. grubun 23. haftasında Niğde Anadolu Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Mücadele cumartesi günü saat 14'te Fatsa İlçe Stadyumunda oynanacak. Sarı lacivertliler 20 puanla 16. sırada yer alıyor. Niğde Anadolu Futbol Kulübü 3. Lig 3. grupta 11 puanla son sırada bulunuyor. Fatsa Belediyespor evinde oynadığı son maçta Bergama Belediyespor'u 1-0 yenmişti. Sarı lacivertliler Niğde Anadolu Futbol Kulübü maçını kazanarak evinde galibiyet serisini 2 maça çıkarmayı planlıyor. Teknik direktör Taner Gürsoy'la 3 maça çıkan Fatsa Belediyespor 2 mağlubiyet 1 galibiyet aldı. Ordu ekibi önceki hafta deplasmanda Çankaya Futbol Kulübü'ne 4-2 yenilmişti.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın, bizlerden ayrılmayın.